Bu videoda size PCC unvanından bahsedeceğim. PCC unvanı nedir? Professional Certified Coach demek. Peki bu ünvana ulaşabilmek için nelere ihtiyacımız var? Birazcık da bundan bahsedelim. Öncelikli olarak 125 saat ve üzeri ICF tarafından akredite edilmiş programları tamamlamak gerekiyor. Devamında 500 saat ve üzeri koçluk deneyimlemiş olmanız gerekli. Ve bununla beraber de 10 saatlik mentor koç programı dediğimiz ICF tarafından kabul edilen mentörlerden almış olduğunuz programı tamamlamanız gerekli. Bu şartları yerine getiren koçlarımız artık PCC unvanı için ilerlemeye devam edebilir. Eğer daha öncesinde ACC unvanı almışsanız, yani ACC unvanını alırken Coach Knowledge Assessment dediğimiz koçta yetkinlik sınavını tamamlamışsanız, PCC unvanı başvurunuzda bu sınavı tekrar almanız gerekmiyor. Ama eğer ki ACC unvanı almadan direkt PCC unvanına başvuru gerçekleştiriyorsanız, Coach Knowledge Assessment dediğimiz koçta uzmanlaşma sınavını ses kaydınızın olumlu bulunması durumunda tamamlamanız gerekiyor. Bu sınavı başarıyla geçen koçlarımız diğer şartları da yerine getirmesi durumunda PCC unvanına kavuşmuş oluyorlar. PCC unvanı size ne sağlayacak? PCC unvanı bu meslekte yetkin olduğunuzu ispatlamış olacak. Gerek bireysel anlamda, gerek de kurumsal anlamda yaptığınız çalışmalarda size 500 saatlik koçluk deneyimini tamamlamış bir koçun yetkinliğini sağlamış olacak. Peki bu hizmetlerde size kim yardım edecek? Tabii ki Perfect Mind Coach Academy ailesi. Gerek eğitimlerle, gerek mentörlük programlarıyla buradayız ve hazırız, sizleri bekliyoruz. Bizlere müşteri hizmetlerimizden ve web sayfamızdan ulaşabilirsiniz.